Önce sosunu hazırlayıp soğumaya bırakacağız. Küçük bir tencereye iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Burada iki su bardağı süt var. Bunu da ekleyeceğim. Son olarak yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Çırpıcı ile karıştırıp kakaonun çözülmesini sağlayacağım. Artık ocağın altını açabilirim. Sosu kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Kısa sürede kaynıyor zaten. Sos kaynamaya başladığında altını kapatıyorum. Bir kenara alıp soğumaya bırakacağım. O arada da kekini hazırlayacağız. Keki için karıştırma kabına dört tane yumurtayı alıyorum. bir su bardağı da toz şeker ekleyeceğim. Şimdi bu ikisini yumurtaların rengi açılana kadar çırpacağım. Şöyle bir karıştırdığımda şekerin sıçramasını engelleyebilirim. Artık çalıştırıyorum. Yeterince çırptık. Böyle yumurtanın rengi beyazladığında bırakabilirsiniz çırpmayı. Bu aşamada bir su bardağı süt, bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştıracağım. Kuru malzemeleri eleyerek ekleyeceğim. Bunun için bir tel süzgeç alıyorum. İçine bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, tepeleme üç yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Şimdi hepsini birden eleyeceğim. Güzel bir kek yapmak istiyorsanız unu ekledikten sonra çok fazla çırpmamanız gerekli. O yüzden şimdi mikseri düşük devirde çalıştıracağım. Sadece içindeki kuru malzemeler kaybolup karışana kadar karıştıracağım ve bırakacağım. Evet, bu kadar yeterli. Harcımız hazır. Artık tepsiye dökebiliriz. yirmi sekiz santimlik kare borcamı aldım. Şimdi tabanını yağlayacağım. Kek harcını yağladığım tepsiye döküyorum. Artık fırına gidebiliriz. yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz dakika pişireceğim. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. O yüzden çıkarmadan kürdan testi yapmanızı öneririm. Biz şimdi fırına gidiyoruz. Keki fırından çıkardım arkadaşlar. İlk sıcağının çıkması için de bir beş dakika beklettim. Gerçekten böyle yumuşacık, pamuk gibi bir kek oldu. Mis gibi de kokuyor. Şimdi dilimlere ayıracağız. Videonun başında hazırladığımız sosu da üzerine döküyorum. Sosunu çekene kadar kenara alıp bekleteceğim. Ardından servis edeceğim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.